Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da yaklaşık on on beş gün önce çelikten köklendirme yaptığımız begonvillerin son halini paylaşacağım. Bakın sürgünleri görüyorsunuz. bir, bir bu iki, yaklaşık beş altı taneden iki üç tane şunda da çıkıyor arkadaşlar. Bu da zaten yine yeşil halinde. Yani bana üç tane buradan e, begonvil aldığım zaman benim için yeterlidir arkadaşlar. Şeklini görüyorsunuz. on üç on dört gün olmadı bunu paylaşalı, bunu çeliklendireli. Torf bir karışıma koymuştuk. Gördüğünüz gibi boya kabına koymuştuk. Bunun buralarında görüyorsunuz. Şu altlardan bakın, şu gözlerden çıkıyor şu an. Yani beş altı tane de üç tane bize daha, bunlar da öyle değildi, farkında değiller. Sürerler bunlar. Altları yeşil çünkü. altı taneden üç tane bize begonvilimiz oldu arkadaşlar. Bu kışın bunları kapalı bir alana alacağım. Balkon altına veya da balkon iç e, kar ve rüzgar almayan bir yere koyacağım. Yazın da istediğim yere dikimini yaparım arkadaşlar. Şekilde görüldüğü gibi her şey zamanında yapılır ise bu kadar güzellikler olur. Bakın tekrar ediyorum. Begonvil'in sürgün halini görüyorsunuz. Bu da aynı şekilde yeşildir. Bunda da var aynı patlamalar çıkıyor. Ee, zamanında arkadaşlar, her şeyi zamanında yaptığınız zaman harika sonuçlar alırsınız. Yaptığınız işte hobi de hoşunuza gider, sizi eğlendirir, deşarj eder. Şimdi buna kattığım torftan biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar bu begonvile kattığım torf, bakın oduncudan aldım. Makine altı, odun parçaları, odun kabukları, talaşları karışımı ve bunlar yaklaşık iki üç ay dışarıda kalıp yanmış, yani yanmış dedikleri seviyeye geliyorlar. Bunu normal bahçe toprağıyla karıştırdığınız zaman videoda gördüğünüz gibi bu begonviller veya diktiğiniz bütün çelikleri en kısa sürede güçlendiriyor ve çoğaltıyor. Bakın. Tavsiye ederim, bunu deneyin, kullanın. Bahçenize de kullanın. Yanmış olanından ama. Güzel sonuçlar alacağınıza inanıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.